Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Şimdi konumuz doğal kaynaklar ve ekonomi. Bunlardan bahsedeceğiz. Doğal kaynaklarımız toprak, su, rüzgar gibi adlandırabiliriz. Bunları e, sınıflandıracağız birazdan. Önemli olan kısmı şu bu konunun, doğal kaynakları az çok biliyorsun. Yani doğal yollarla oluşmuş, oluşumunda teknolojinin ya da insanın etkisinin olmadığı kaynaklardır. Nelerdir? Toprak, su, rüzgar diye örnekler vereceğiz birazdan. Bunlardan önemli olan kısmı şu: hangisi tükenebilir, hangisi tükenmez, hangisi belirli koşullarda kendini yenileyebilir? Bu tablo önemli olacak. Birazdan o tabloyu inceleyeceğiz birlikte. Şimdi bu doğal kaynaklarımızın e, önemi günümüzde gitgide arttı. Yani bu doğal kaynaklar beşeri sistemle sıkı bir bağlantı içerisinde. Yani örneğin biz tarım, tarımla uğraşacağız. Ne lazım? Su lazım, toprak lazım, güneş lazım. Yani doğal kaynaklara muhtaç, değil mi? Şimdi burada nüfus ne kadar arttıkça, teknoloji ne kadar geliştikçe üretim de o kadar artıyor. Buna bağlı olarak e, bu doğal kaynakların tüketimi hızlanıyor. Bu cümle önemli. Nüfusun artması, üretimin ve teknolojinin artması, özellikle teknolojinin artması doğal kaynakların tükenmesini hızlandırıyor. Paragrafımızdan altını çizelim. İnsanın rolünün olmadığı mal ve hizmet üretimi için e, gerekli olan kaynaklara ne diyoruz? Doğal kaynaklar diyoruz. Ekonomik faaliyetin gelişmesi bu doğal kaynaklara bağlıdır, değil mi? E, doğal kaynaklar beşeri faaliyetlerle sıkı bir ilişki içinde. Tarımsal faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için mevcut kaynaklara sahip olması lazım. Yani e, toprak, kayaçlar, canlılar ve sular olmasaydı tarımsal faaliyetlerin gelişmesi mümkün olmayacaktı. Yine benim söylediğim gibi teknolojinin gelişmesiyle üretim artıyor ve doğal kaynak tüketimi artıyor. Bu da bir tehdit unsuru zaman içerisinde. Ee, burada doğal kaynaklarımızı görüyoruz. Akarsu ve yeraltı suyu, dalga ve gelgit, doğalgaz, güneş, hava, hayvan, kömür, maden, toprak, rüzgar, petrol, orman gibi bunların oluşumu bizlere bağlı değil. Doğal yollarla oluşan kaynaklarımızdır bunlar. Şimdi bunların hangileri tükenebilir, hangileri tükenmez? Yani yenilenme durumlarına göre doğal kaynaklar. Bu tablo çok önemli sevgili öğrencim. Bunu e, ezberlemeni istemiyorum, anlamanı istiyorum. Örneğin tükenmeyen, yani kendini yenileyebilen doğal kaynaklar neler? Güneş. Güneşi düşün bakalım. Biz onu kullanıyoruz, kullanıyoruz. Bitiyor mu?
Devamlılık arz ediyor değil mi? Ya da rüzgar. Yine belli bir miktarda rüzgar var. Rüzgar rezervi var ve bu bir gün bitecek mi? Bitmeyecek. Su. Evet hocam, susuzluk vesaire bunları duyuyoruz. Nasıl su tükenmiyor? Su tükenmez. Su döngüsü diye bir şey var değil mi? on birinci sınıfta bu ilk başta konuştuk. İlk konularımızdı. Neydi? Biyom ünitesinde döngüler, azot döngüsü, su döngüsü vardı. Su döngü halinde yağış gerçekleşiyor. Yerden ya da ağaçtan terleme yoluyla tekrar havaya karışıyor. Yerden buharlaşıyor. Su kütlelerinin üzerinden buharlaşıyor. Bir şekilde havaya tekrar karışıyor ve tekrar yağış olarak geri dönüyor. Günümüzdeki su sorunu kirliliktir. Suyu kullanamaz hale getiriyoruz kirleterek. Ama su bir döngü halindedir. Bitmiyor, tükenmiyor. Yine dalga aynı şekilde tükenmeyen kaynaktır. Belli bir rezerv söz konusu değil. Yani dalgayı biz e, dalga enerjisini kullanırken dalgayı e, tüketiyor muyuz? Hani dalganın hızından faydalanıyoruz değil mi mesela? Dalganın o e, vuruşundan, hızından faydalanıyoruz. Yoksa onun mevcut kütlesini azaltmıyoruz, miktarını azaltmıyoruz. Dolayısıyla bu tükenmeyen kaynaktır. Umarım anlamışsındır. Tükenebilen kaynaklar ise belli bir oranda, bir bölgede belli bir oranda var. Ne var? Petrol. Petrol belli bir oranda geçmiş jeolojik zamanlarda bitki ve hayvan kalıntılarından oluşan fosil kaynaklarımız var. Bunlar petrol, kömür, doğalgaz ve e, tükenebiliyorlar. Bunlar fosil yakıtlarımız. Çünkü belli bir oranda var doğada. Yani her yerde de yok mesela. Her ülkede de yok. Mesela petrol nerede var? Orta Doğu'da var. Venezuela'da, Afrika, Nijerya'da. Yani belli bölgelerde, belli rezervlerde var. Bunun miktarı zaten yayınlanıyor da. Şu kadar doğalgaz bulundu. İşte doğalgazın bilmem ne kadarı şu ülkede, petrolün bilmem ne kadarı bu ülkede. Yani bir miktar belirtiyoruz. Buradan da bağlantı kurabilirsin. Petrol, kömür, doğalgaz ve madenler böyle somut olarak bir bölgede var ve belli miktardalar. Bunları biz kullanıyoruz, tüketiyoruz kullanırken. Örneğin kömürü ne yapıyoruz? Yakıyoruz. Geriye ne kalıyor? Kül kalıyor. Yani bitiyor değil mi? Giderek tükeniyor. Dolayısıyla bunlar fosil yakıtlarımız ve madenlerimiz tükenebilen kaynaklar. Belirli koşullarda kendini yenileyebilenler ise hayvanlar, orman, toprak ve jeotermal. Bunlar ise belirli koşullarda kendini yenileyebiliyor. Sınavda böyle bir soru gelebilir. Tükenen kaynakları yaz ya da bu tabloyu oluştur diye soru gelecektir. Burayı defterine yazmanı istiyorum. Birkaç kez yazarsan ya da bir soruda denk geldin. Bir soruda sadece tükenenleri sordu. Sen o sorunun kenarına hatırlatmak amaçlı tükenen neydi, tükenmeyen, belirli koşul neydi? Her soruda bu tabloyu komple yazarsan eğer artık zaten öğrenmiş olursun. İnsanlar varoluşundan bugüne kadar doğal kaynaklardan farklı boyutlarda faydalanmışlardır.
Mesela toplayıcı avcı yaşadığımız döneme baktığımızda volkan camı dediğimiz dış püskürük kayaçlardan obsidyeni e, kesici bir camdır, kesici bir alettir. E, bu kayacı kullanarak avcılıkta bir sınır aşıyorlar. Ne yapıyorlar? Daha güçlü oluyorlar. Yani kesici delici alet e, keşfetmiş oluyorlar. Obsidyen taşını bu şekilde kullanıyorlar. Onun dışında geçmişten günümüze çeşitlendi, şekillendi ve kullanım alanlarımız arttı. Mesela kömür. Kömürden önceleri sadece ısınma amaçlı kömür kullanılıyordu. Isınma amaçlıydı. Günümüzde ise kömürden e, termik santrallerimizde kömür yakarak elektrik elde ediyoruz. Bu şekilde günümüzde teknoloji geliştikçe madenleri kullandığımız alanlar daha da genişliyor. Taşlara bakalım. Taşlardan hem süs eşyası, bak gördüğün gibi oltu taşından tesbih yapılmış ya da eski çağlarda taşlardan faydalanma. Burada kesici bir alet yapmışlar sanırsam. Taşlardan e, geçmiş dönemde ne olarak kullanılmış? E, kesici delici aletler olarak kullanılmış. Toplayıcı avcı yaşarken avcılıkta kullanılmış. Sonrasında günümüze baktığında süs eşyası olarak kullanıyoruz. Duvar döşemeleri, e, andezit mesela, Ankara taşı, kaldırım taşları, işte e, bu madenlerden, bu taşlardan faydalanarak yapılıyor. İnsanlar varoluşundan itibaren doğal taşlardan faydalanmış. Paleolitik çağda avcılık ve toplayıcılık yapıyorduk. Şimdi paleolitikte avcı ve toplayıcıydık. Neolitikte, e, Neolitikte ise yerleşik hayata geçiyorduk. Burada yaşamlarını devam ettiriyorlardı. Toplayıcı, avcı olarak devam ettiriyordu. Taşa şekil vererek yırtıcılara karşı korunmayı öğreniyorlar. Obsidyen taşı özellikle burada. Bak burada da vermiş. Obsidyen, volkan camı, sileks, çakmak taşı, bu da kesici bir taştır. Bu dönemde kullanılan taşlar arasında en önemlileridir. Çünkü kesici olduğu için bıçak niyetine kullanılıyormuş. Teknolojik gelişmeler ve insanların bilgi ve birikimlerinin artmasıyla yararlanma şekilleri de artıyor. Süs eşyası, konut yapımı, değil mi? Taş evler yapıyoruz mesela. Yol yapımında ve enerji üretiminde taşlardan faydalanıyoruz. Mesela ne enerji üretimi? İşte linyit, kömür, bunlardan enerji elde ediyoruz, değil mi? Bunları yakarak termik santrallerimizde enerji elde ediyoruz. Hayvanlara bakalım. Eski zamanda hayvanlardan bu şekilde tarlaları sürmek amacıyla, hani Kemal Sunal'ın da bir filmi var ya, öküz alırık o parayla. Böyle hani insan ve hayvan gücüyle tarlalar sürülürmüş eskiden. Çapa yapılırmış, toprak havalandırılırmış. Hayvanın arkasında bir saban e, var, bak şöyle görüyorsun, hayvana bağlı bir şekilde. Hayvan gittikçe o saban toprağı sıyırıyor ve toprağı alt üst ediyor. Günümüzde ise modern yöntemlerle hayvancılık yapılıyor. Ahırlarda besleniyor hayvanlar.
Ee, insanlar Neolitik çağda yerleşik hayata geçiyorlar. Mağaralardan çıkıp su kenarlarında yaşamaya başlıyorlar. Ee, hayvancılık faaliyetlerinde gelişmesine neden oluyor bu durum. Yani hayvanı evcilleştiriyorlar, buğday, arpa gibi tarım ürünlerini icat ediyorlar. Tarım ve hayvancılık yaparak yerleşik hayata geçiyorlar. Özellikle e, verimli tarım alanlarına, su boylarına, Mezopotamya, Hindistan, Çin, Mısır, e, buralara yerleşiyor insanlar. Hayvanlar evcilleştiriliyor, etinden, sütünden, derisinden faydalanılıyor. Yani etini, sütünü tüketiyorlar, e, derisinden e, kılık, kıyafet, çadır vesaire yapıyorlardır. Ayrıca tarımda e, tarlaların sürülmesinde hayvanlardan faydalanılıyor. Günümüzde e, hayvancılık faaliyetleri önemini koruyor tabii ki. Yine besin kaynağımız, önemli bir protein e, kaynağımız hayvanlar. Gelelim toprak. E, topraktan e, günümüzde seramik yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Mesela kumdan, deniz kumundan, deniz kıyılarında, kıyılarında çimento fabrikaları oluyor, cam fabrikaları oluyor. Topraktan cam, e, seramik, tuğla, kiremit bu tarz şeylerde faydalanıyoruz günümüzde. Eskiden e, toprak eşittir tarımdı, hayvancılıktı. Şimdi çeşitlendi topraktan e, kullanım alanımız çeşitlendi. En önemli doğal kaynaklardan biri Neolitik çağda insanlar yerleşik hayata geçerek tarımsal faaliyetlere başlıyor. Özellikle buğday ve arpa icat ediyorlar. Tarımın yanında hayvancılık faaliyetleri de toprak üzerinde gerçekleşiyor. Ne oluyor? E toprakta ot olacak ki o hayvan da ot yesin, değil mi? Dolayısıyla ana tema yine toprak oluyor. Topraktan faydalanılıyor. Pulluk ve e, traktörlerin icadı ile toprağın önemi iyice artıyor. Neden? Çünkü daha geniş alanları ekip biçebiliyoruz. Yani makinelerle, insan gücü, hayvan gücüyle bir yere kadar ekip biçme işlemi yapabiliyorduk. Genelde toprakların büyük çoğunluğunu çayır ve mera alanı olarak, yani otlak alan olarak bırakıyorduk. Çünkü gücümüz yetmiyordu. Nüfus da bu kadar kalabalık değil. Ne oluyor? E, pulluk ve traktörün icadıyla insan ve hayvan gücüne ihtiyaç azalıyor ve buradan itibaren hem nüfusun e, azalması söz konusu oluyor. Yani doğum oranları azalıyor. Çünkü eski dönemde e, tarımda, hayvancılıkta insan gücüne ihtiyaç olduğu için çok çocuk yapılıyordu. Bu işte makineler hayatımıza girdikten sonra nüfusa önem e, azalıyor ve doğum oranları da azalıyor dolayısıyla. Günümüzde çanak, çömlek, evet, e, tuğla gibi birçok alanda topraktan faydalanıyoruz. Toprak da bir e, doğal kaynağımızdı. Madenler, günümüzde madencilik faaliyetleri tabii ki ön planda. Dediğim gibi teknoloji geliştikçe, e, bilgi birikimi, nitelikli iş gücü arttıkça bu madenlerin tüketimi de artıyor. İhtiyaçlar ve nüfus arttıkça bu maden tüketimi de artıyor. Burada volkan camı ve çakmak taşından dedik kesici delici aletlerdi. E, avcılıkta kullanıyorlardı o dönemde. E, bunlar önemliydi.
Sebebi de kolay işleniyordu ve doğada fazla bulunuyordu. Altın, kalay, bakır gibi yumuşak madenlerin kullanılmasına neden oluyor. Hani e, doğada fazla bulunması işte altın, bakır, kalay gibi yumuşak madenlerin kullanılmasına neden oluyor. Ee, Anadolu'da Hititler demir, bakır, gümüş gibi madenleri işleyerek demir çapa, saban, tekerlek çemberi, bıçak, balta ve orak gibi aletler yapmışlar Hititler ülkemizde, Anadolu'da. Madenler e, o dönemde daha olası bir teknikte işlenmekteydi. Günümüzde ise madenlerin çıkarılması ve işlenmesine yönelik kullanılan yöntem ve teknikler tabii ki değişime uğruyor, daha modernleşiyor. E, teknolojinin gelişmesi madenlerin kullanım alanlarını genişletmiş, çıkarılıp işlenmesini kolaylaştırmış ve tüketimini arttırmış madenlerin. Ormanlar, ormanlarda evet turizm amaçlı faydalanıyoruz, kereste üretiminde faydalanıyoruz, mobilya yapımında, rekreasyon alanda yani gidip gezip görme, hava alma, piknik yapma anlamında kullanıyoruz. Avcı toplayıcı dönemde insanlar ağaçlarda sığınıyorlardı, ağaç kavuklarında ya da mağaralarda yaşıyorlardı. E, meyvelerinden faydalanmışlar. Ateşi bulma, bulmalarıyla birlikte ağaçlardan e, yemeklerin pişirilmesi ve ısınma ihtiyaçlarının giderilmesi amacıyla faydalanmışlar. Bunun yanında e, madenlerin eritilmesinin yanı sıra gemi yapımında ağaçlardan faydalanılmış, eski dönemlerden bahsediyoruz. E, ne yapmışlar? Yemeklerini yapmak için ya da ısınmak için ateşi bulduktan sonra ağaçlardan faydalanmışlar. Öncesinde korunak amaçlı kullanıyorlarmış. E, sonrasında yakmayı öğreniyorlar. Günümüzde ise ormanların kullanım alanı tabii ki çeşitlendi. Hem ısınma amaçlı kullanıyoruz, hem enerji üretimi, mobilya, ilaç, turizm, kozmetik, özellikle kağıt üretimi, mutlaka bunu duymuşsundur. Ee, bir kağıt üretiminde binlerce ağaç heba oluyor. Ee, birçok alanda ormanlardan faydalanıyoruz. Rüzgar, Ee, rüzgar tükenmeyen çevre dostu. Yani çevre dostu demesinin sebebi şu: fosil yakıtlardan enerji elde ettiğimizde havaya, atmosfere karbon salınımı gerçekleşiyor. Karbon da bir sera gazıdır. Isı emilimi yapar. Havanın ısısını arttırır. Sürekli gündüz güneşi gören karbondioksit ısıyı emiyor, emiyor ve sıcaklıkların artmasına sebep oluyor. Sadece karbondioksit değil tabi. Bu deodorant, kloroflorokarbon gibi sera gazları e, ozon tabakasının seyrelmesine neden oluyor ve ozon tabakası seyreldikten sonra güneşten gelen zararlı ışınlar dünyamıza temas etmeye başlıyor. Bu da artıyor miktarı. Bu da cilt kanserlerine sebep oluyor. İşte tarihi eserlerin zarar görmesine sebep oluyor asit yağmurlarıyla birlikte. Bunun gibi birçok etkisi, bunu ilerleyen konularda görürüz. Burada neden çevre dostu diyor işte, rüzgar enerjisinde böyle bir karbon salınımı, sera gazı salınımı söz konusu değil. Tabii ki bunun da zararları var. Çok şiddetli ses olduğu, kurulduğu bölgede ciddi bir ses kirliliği oluyor. Kuşların göç yolunu etkiliyor. Onun dışında onların yapıldığı yerler, rüzgar türbinleri ormanlık, dağlık alanlara yapılıyor ve o türbinlerin kurulduğu sahada binlerce ağaç yok ediliyor. Ormanlık alan yok ediliyor. Rüzgar ilk çağlarda yel değirmeninin, şöyle altını çizelim, yel değirmeninin sanayi devrimine kadar ise yelkenli gemilerin hareket ettirilmesinde faydalanılmıştır. Günümüzde ise enerji üretiminde ön planda. Sörf, yelkenli yarışmaları şeklinde turizmde de bu rüzgardan faydalanılıyor. Tabii ki teknoloji arttıkça enerji ihtiyacına olan talep de artıyor. Enerji ihtiyacımız da artıyor. Son yıllarda oldukça önem kazanan bir doğal kaynak haline geliyor enerji ihtiyacımız arttığı için. Hollanda'da bir Ocak iki bin on yedi itibariyle tüm trenler rüzgar enerjisiyle çalışır hale gelmiş. Muhteşem. Trenler için ihtiyaç duyulan Belçika, Finlandiya, Hollanda'da kurulan rüzgar enerji santralleriyle sağlanıyormuş. Belçika, Finlandiya ve Hollanda'da kurulan rüzgar e, türbinlerinden faydalanılarak trenler rüzgar gücüyle çalışıyormuş. E, bu şekilde rüzgardan bahsettik. Su. Su da okyanus, deniz, göl, akarsu, yeraltı suyu e, gibi e, adlandırıyoruz, çeşitlendiriyoruz. Canlı yaşamının vazgeçilmez kaynağı biliyorsun ki. Dünya yüzölçümünün yüzde yetmiş birini kapsıyor. Birçok canlıya yaşam alanı buluyor. İşte tuzlu suda farklı bir ekosistem var, gölde farklı bir ekosistem var, bataklıkta farklı bir ekosistem var. Birçok canlıya yaşam alanı sunuyor. Onun dışında okyanuslardan elektrik enerjisi üretiminde faydalanılıyor. İşte o okyanusların dev dalgalarının enerjisini e, kullanıyorlar. Günümüzde akarsular üzerine kurulan hidroelektrik santrallerle su gücünden elektrik üretilmektedir. İşte bu nasıl gelir karşına? Der ki Türkiye'de arazinin engebeli olmasının olumlu yanları yukarıdakilerden hangileridir? bir. Rafting gibi çılgın su sporları bu e, eğimli arazide akan akarsularda yapılır. Mesela Çoruh'ta, doğuda. Ya da e, mesela sen yokuş aşağı iniyorsun. Bir şey seni aşağıya doğru çekiyor değil mi? Yani yokuş aşağı inerken hızla iniyorsun. Akarsu da aynı şekilde eğimin fazla olduğu yerde yokuş aşağı inerken hızla iniyor. İşte onun önüne türbin koyuyorlar ve e, su enerjisine çeviriyorlar. Yani hidroelektrik santral diyoruz buna. O sudan enerji elde ediyorlar. İşte bu arazimizin engebeli olmasının olumlu yanı. Olumsuz yanı ise Avrupa'da bu akarsularda ulaşım sağlanırken bizim ülkemizde ulaşım sağlanamıyor. Çünkü dar ve derin vadilerden akıyor engebeli arazimiz olduğu için. Bu şekilde karşına bir soru çıkacaktır gelecekte. Turizm.
Balıkçılık, ulaşım, sanayi gibi. Mesela ulaşım, Van Gölü'nde ulaşım var mesela. Ya da denizlerimizde, boğazlarımızda ulaşım sağlanıyor. Dolayısıyla bu anlamda da kullanıyoruz. Sanayi alanlarında içme suyu olarak kullanıyoruz. Sanayi alanlarında kullanıyoruz. Soğutma mesela Zonguldak'ta önemli bir demir çelik sanayi sistemi söz konusu. Demir çelik, demiri çeliğe çeviriyoruz Zonguldak'ta. Orada e, soğutmak için su kullanıyoruz. Yani su kenarlarında kuruluyor genelde e, sanayilerimiz. Ya da suyu ulaşım aracı olarak da kullandığımız için, ulaşım yolu olarak kullandığımız için, yani biz ticarette daha çok yük gemilerini kullanırız. Yani e, tek seferde çok fazla ürünü çok daha uyguna taşıyabiliyor malı. Dolayısıyla sanayiyi deniz kenarına kuruyoruz ve ürünü ürettikten sonra denizden direkt doğrudan e, diğer şehirlere, diğer ülkelere e, yola çıkarabiliyoruz ürünlerimizi. Bu anlamda sulardan hem enerji, hem turizm, hem içme suyu, hem e, hayvanların beslenmesi, insanların beslenmesi, tarım, her alanda kullanıyoruz suyumuzu. Kömüre bakalım. Kömür e, geniş ve gür ormanların sulak alanlarda, göl tabanlarında, bataklıklarda uygun koşullar altında çürümesi, üstlerinin tortullarla kapanması sonucu oluşur. Yani ormanların diyor sulak alanlarda ya da göl tabanlarında üstünün bir tabakayla örtülmesi sonucunda zamanla oluşuyor. Yani bitki kalıntısı. Şimdi bu kömür, e, antrasit, linyit, taş kömürü, turba diye geçmişten günümüze doğru sıralanıyor. Burada baktığında e, turba günümüze en yakın kömür türüdür. O turbada sen canlı kalıntısını görebiliyorsun. Çok yakın zamanda oluşuma başlamış. Daha oluşumu tamamlanmamış. Ama taş kömürüne baktığında çok daha taş gibi adı üstüne. Yani o karbon, canlının içindeki o karbon birike birike kömür olmuş. Bu şekilde oluşuyor. Bu nedenle belli bir bitkinin kalıntısından oluştuğu için belli bir oranda var ve tükenebilir. Oluşumu için uzun yıllar gerekiyor. on beş milyon dört yüz milyon yıl arası bir dönem geçmesi gerekiyor. Burada enerji kaynağı olarak kullanıyoruz kömürü. Tabii bu enerji miktarı karbon miktarına bağlıdır. Bak az önce sana e, mesela taş kömürü ülkemizde en fazla enerji taş kömüründe var. Sonra en, en yaygın ise linyit var. Çünkü biz üçüncü jeolojik zamanda oluştu Anadolu. Dolayısıyla bizde üçüncü jeolojik zamanda oluşan linyit daha fazla var. Taş kömürü ise daha geçmişe dayanıyor. Yani birinci jeolojik zaman Paleozoik döneminde oluşmuştur. O sadece Zonguldak çevresinde var. Ee, çok daha ki kıymetlidir. Enerji miktarı çok daha yüksektir. Fakat sınırlı bir alanda var.
Ona bağlı olarak biz demir çelik sanayisini Zonguldak'ta kurduk. Demiri Sivas'tan taşıdık, Zonguldak'a götürdük, Zonguldak'ta işliyoruz. Yani bu oradaki kömürün sayesinde. Burada karbon oranlarını da görelim. Antrasit işte en eski, yani sıraladım ya, antrasit, taş kömürü, linyit, turba diye. Antrasit en değerli kömür. Karbon oranı yüzde doksan beş, yani çok daha uzun yanar, kül kalmaz geride. Taş kömürünün karbon oranı ise yüzde yetmiş. Lignitin karbon oranı yaklaşık yüzde elli oranındadır. Karbon oranı en az olan ise turba, günümüze en yakın, hala daha bitki kalıntıları görebilirsin demiştim. Sanayi devrimiyle birlikte kömürün önemi artıyor. Çünkü buharlı makineler sanayi devriminde işte İngiltere'de, Fransa'da, e, bu bölgelerde buharlı makineler e, kömür sayesinde kullanılıyor. Sanayi devrimini başlatan kömür, sanayi devrimiyle birlikte demir çelik üretiminde yaygın olarak kullanılmaya başlanıyor. Bunun sonrasında demir yolu zaten e, hayatımıza giriyor. Buharlı makinelerin, lokomotiflerin ve gemilerin icadıyla kömürün önemi, kullanım alanı da artmış oluyor. Günümüzde ise konutların ısıtılması, demir çelik sanayisi, termik santraller, yani termik santral dediğimiz şey fosil yakıtlardan enerji elde ettiğimiz santraller, elektrik enerjisi elde ediyoruz. Burada termik santrallerde kömürden elektrik elde ediyoruz. Bu alanlarda kullanılıyor. Çin, Amerika, Hindistan, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki kömür rezervleri bakımından önemli bölgelerdir. Nerelermiş? Çin, Amerika'nın doğusu özellikle, Hindistan, Avustralya ve Güney Afrika Cumhuriyeti. Bak, Afrika kıtası genel olarak fakir ama en güney ucunda Güney Afrika Cumhuriyeti var, Cape Town. Burası diğer Afrika ülkelerine göre daha gelişmiştir. Bunu unutmayalım. Evet, kömürden de bahsettik. Gelelim jeotermal kaynaklar. Jeo yer demek, termal tight sıcak değil mi? Isı geçirmeyen. Yani burada sıcak tutan jeotermal ne? Yer altı suyu, sıcak su. Ee, gördüğün gibi buharlar var. Özellikle Denizli çevresinde yaygın olarak görüyoruz. Burada Aydın, Denizli'de bu bölgelerde, Germencik'te bu sıcak su kaynaklarından enerji elde ediyoruz. İşte seraları e, bu enerjiyle ısıtıyoruz. Jeotermal kaynaklardan ilk ve orta çağlarda sıcak su temini amacıyla faydalanılıyor. Günümüzde hem turizm, kaplıca, E, turizm, sağlık turizmi, kaplıcalarda sağlık turizmi alanında faydalanılıyor ya da enerji elde ediyoruz. Bununla alakalı geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M şöyle bir soru sordu. Sıcak sulardan bahsetti. Aşağıda şıklarda sıcak su kaynağını hem turizm coğrafyasıyla eşleştirebilirsin. Çünkü e, turizmde faydalanıyoruz. Hem de enerji coğrafyasıyla eşleştirebilirsin. Aynı zamanda bundan enerji elde ediyoruz. Bu tarzda bir T Y T sorusu çıktı. Tabii bu sorunun devamı var ama ben şu anda burayı öğrenmen için buradan bahsediyorum. Zaman içerisinde onlardan da bahsederiz.
Burada Roma, Osmanlı İmparatorluğu'nun egemen oldukları topraklarda sıcak suların çıktığı alanlarda hamam yaparak faydalanmışlar. Günümüzde sağlık turizmi, seraların ve konutların ısıtılmasında ayrıca elektrik enerjisi üretiminde faydalanılmaktadır jeotermal enerjiden. Gelelim petrol. Petrolden çok şey yapıyoruz. Ee, böyle plastik yapıyoruz, yakıt olarak kullanıyoruz. Üçüncü jeolojik zamanda bu e, Senozoik döneminde petrol, linyit, tuz, bor gibi e, maddeler oluşuyor. Bu dönemde oluşmuş petrol dünya ekonomisine yön veren e, fosil kökenli, yine fosil dediğine canlı kalıntısından oluşmuştur. Petrol, kömür, doğalgaz bunlar canlı kalıntılarından oluşuyor. Deniz dibine çöken canlıların karadan taşınan malzemelerin altında kalması, bak ne diyor? Deniz dibine çöken canlıların karadan taşınan e, malzemelerin altında kalması sıcaklık ve basıncın etkisiyle e, fosilleşmesi sonucu oluşuyor. Isınmada kullanıyoruz. Enerji üretimi, yakıt, petrokimya, kimyada kullanıyoruz fabrikalarda. E, dünyadaki ilk petrol kuyusu bin sekiz yüz altmış bir Amerika'da açılmış. Almanların içten yanmalı araç motorunun icadı ile petrolün önemi artıyor. Venezuela ilk sırada petrol üretiminde, Suudi Arabistan, e, Orta Doğu'dan bahsediyoruz. İran, Irak, Kuveyt dünyanın önemli petrol rezervlerine sahip ülkeleri arasındadır. Fakat Venezuela Orta Doğu'da değil, Güney Amerika kıtasında. Petrol de bu şekilde. Doğalgaz da yine fosil kökenlidir. Tükenebilen kaynaklarımızdandır. Bu da üçüncü jeolojik zamanda oluşuyor. Organik maddelerin ayrışmasıyla oluşmuş fosil kökenli doğal kaynaktır. Eski Çin'de tuz kurutma işleminde kullanılıyor. Bunlar tabii ki ayrıntı. Bunu hani bilmene gerek yok. on yedinci yüzyılda İtalya'da aydınlatma ve ısıtma amaçlı kullanılıyor. Enerji kaynağı olarak Amerika'da kullanılmış. Günümüzde doğalgaz boru hatları ile rahatlıkla taşınabiliyor. Yani bunu bil, önemli boru hatları var ve ülkemizin sınırlarından taşınıyor doğalgaz. Çünkü biz Orta Doğu'yla, Asya'yla Avrupa arasında köprü görevi görüyoruz. Petrol, doğalgaz boru hatlarıyla bizim üzerimizden geçiyor, Avrupa'ya taşınıyor. Rahat bir şekilde taşınıyor doğalgaz boru hatları sayesinde. Enerji üretiminde önemli bir doğal kaynaktır doğalgaz. Evet, dünya üzerinde özellikle Rusya, bunları bilelim. Doğalgaz zengin ülkeler. Rusya, İran, Türkmenistan, Katar, Kazakistan, Amerika dünyanın önemli doğalgaz rezervlerinin bulunduğu bölgeleridir. Petrol ve doğalgaz nerelerde? Bunları iyi bilelim, tekrar edelim. Rusya, İran, Türkmenistan, Kazakistan, bak İstanlar nerede? Orta Asya'da, Katar, Amerika dünyanın önemli doğalgaz rezervlerinin bulunduğu bölgeleridir. Petrole baktığımızda Venezuela Güney Amerika'daydı. Suudi Arabistan bizim güneydoğumuzda. İran yine bizim e, doğumuzda kalıyor.
Irak güneyimizde, Kuveyt bizim komşularımız bak bunlar. Buralarda petrol, e, zengin petrol rezervlerine sahip bölgeleri. Bunlar karşına zaman içerisinde üniversite sınavına hazırlanırken de karşına çıkacak. Evet, bu videom buraya kadar. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili öğrencim.